ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Canımızı berzah aleminde Fatma anamıza, Zeynep anamıza, Hatice anamıza yakın eyle, komşu eyle. Onların şefaatlerine, 12 imamın şefaatlerine nail eyle ya Allah. Günü, zamanı, saati geldiğinde mahşer gününde Livayla Ham sancağının altında toplanacak olan mümin kullarından eyle. Bizni Allahu Teala orada Kevser'in bir zerresi dahi olsa Muhammed Mustafa'dan, Ali Murteza'dan, İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in elinden kendisine nasip eyle. Fatma anamızın eliyle de ruhunu gıdalandır. Cennetinle, cemalinle şereflendir. Cennetinden kendisine bir köşe nasip eyle ya Allah. Ya Allah, geride kalanlarına, sevenlerine, dostlarına, çoluğuna, çocuğuna, şuraya hizmet için gelen canlarımıza sabır ihsan eyle, birlik beraberlik nasip eyle. Her birimizin hanesine arsızı, nursuzu, pirsizi uğratma. Dualarımızın kabulü için. Kabrinin başında bulunduğumuz Muhammed Tekin Ağırman canımızın ve de Ağırman ailesinden canımızdan önce sonra Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bütün canlarımızın da şirin ruhları için, şuraya hizmet için gelen tüm canlarımızın yakınlarından Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bütün canlarımızın da şirin ruhları için.
Sevgili Tekin Ağırman tabii sadece Tuzla ilgilendirmiyor. 80'li yıllarda Kartal'ın büyük Kartal olduğu dönemde aslında Kartal'ın o büyük halini de temsil ediyor. Bulunduğu görevlerde almış olduğu mesleki ve teknik birikimiyle, Büyükşehir Meclisi'nde aldığı görevlerde kamucu anlayışıyla, İstanbul'daki kamu alanlarının kazandırılmasından tutun bölgeye yapılan bütün teknik projelerdeki katkılarıyla anılıyor. Sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, kapısını çalan herkese iyi niyetiyle, yol göstericiliğiyle de anılıyor. Kartal'da büyüklerden duymuşluğum çoktur. Bu anlamda aramızdan ayrılış biçimi de hepimizin hafızasında taze ve aslında yüreğimizi sızlatan durumun başında da bu geliyor. Bunu hiç hak etmemişti. O yüzden ailesine sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, ruhu şad olsun. Bugün burada güzel bir vefa örneğini görüyoruz.
Herkese nasip olmaz her yıl mezarı başında anılmak. Çok fazla siyasetçi, çok fazla bu işle ilgilenen, koca koca mevkilerde olan insanların anılmadığı dönemde burada Tekin abiyi anıyorsak gerçekten hoş bir seda bırakmış. Bu vefa için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Rahmetli başkanımızın aslında hayali neydi? Oradan bir başlamak lazım. Bir partili ihtiyaç sahibi vatandaşın çatısı yandıysa orada görürdünüz Tekin Ağırman'ı. İşte Konakçı'ya cemevi yapılacak, bir bakarsın Tekin Başkan mimari çizimini yapmış. Yaylada cemevi yapılacak, bir bakarsın Tekin Ağırman orada bir emek vermiş, bir alın teri dökmüş. Bir bakarsın bir sıkıntıya düşen olmuş, orada vesile olmuş, oraya gitmiş. Bir bakarsın zorlu 99 seçimlerinde bütün mücadelesini eksik etmemiş. Zorlu 2004 seçimlerinde bütün mücadelesini eksik etmemiş. Siyasete, Cumhuriyet Halk Partisi ailesine hayatını adamış. Darbe almış, mücadele etmiş, yeri gelmiş ihanete uğramış, yeri gelmiş desteklenmiş ama günün sonunda bir mücadele yürütmüş, bir alın teri vermiş. Kim için? Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin başka bir ilçede, hiç olmadığı bir ilçede de var olabilmesi adına. Belediye başkanlığını niye istemiş Tekin Ağırman? İstemesinin bir tane sebebi var aslında. Daha fazla kişiye yardım etmek, daha adil bir şekilde sosyal yardımı dağıtmak, daha iyi Tuzla'yı daha yaşanabilir bir kent kılmak, daha doğru bir şehir planlama çıkartmak, nüfusun daha doğru planlanması, Tuzla'da işte hava kalitesinin planlanması, trafik sorununun çözülmesi, yatırımların yapılması, mücadelesini sevdiği, hayran olduğu, yaşadığı kente bir değer katma olarak görmüş. Dolayısıyla ben kendisini bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyorum. Sadece anmak değil ama hatırlamak, vefa göstermek önemli. Çünkü bir şeylerin hakikaten öncüsü olmak böyle dışarıdan çok güzel görünür. Ama çok büyük zorlukları vardır. Kendi içinde gerçekten büyük zorlukları vardır. Dolayısıyla bu zorlukları çok güçlü bir şekilde aşmış kıymetli başkanımızı bir kez daha anmasak olmazdı.
Yoldaşlarıma, aileme ve bütün buraya gelip zamanını bu anmada bizle paylaşan dostlarıma teşekkür ediyorum. Saat 14.30'da Sayın Belediye Başkanımızın dediği gibi açılış töreninde olacağız. Dostlarımızı, arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı orada görmekten büyük mutluluk duyacağız. Arz ederim başkanım.